Toprak ile söyleşi. Ben toprağa toprak dedim. Toprak bana yaprak dedi. Ömür bir gün döker gazel. Şöyle hele bir bak dedi. Dedi kanaat gerek isterim. Doymaz kullar çok aç dedi. Terler tırnaklardan çıktı. Çalış, çırpın, al kaç dedi. Dedim dağlar kanın var mı? Çağlar sular kanım dedi. Dedim toprak canın var mı? Dünya cennet canım dedi. Dedim toprak dara düştüm. Yere bakın kulum dedi. Dedim çıkar yolum var mı? Kapım açık gelin dedi. Toprak bana sorun var mı? Tohum alın ekin dedi. Dedim aslım nereden gelir? Bana bağlı kökün dedi. Dedi türlü varlık ağza tat. Şükür eyle hallere bak. Güller verdim yakana tak. Al Rabia sevin dedi.